Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü. Günlük Covid on dokuz hasta tablosu. Toplamında test sayısı üç yüz elli sekiz bin altmış dört, vaka sayısı otuz bin dört yüz otuz sekiz, vefat sayısı iki yüz otuz altı, iyileşen hasta sayısı otuz bir bin dört yüz on üç. Aşılamada birinci doz uygulama elli dört milyon iki yüz seksen dört bin beş yüz otuz iki, ikinci doz uygulama kırk beş milyon altı yüz otuz sekiz bin yedi yüz kırk dört, üçüncü doz uygulama on milyon altı yüz otuz bir bin iki yüz elli altı. İlk on ilimiz Kırıkkale, Muğla, Ordu, Amasya, Çanakkale, Eskişehir, Edirne, Osmaniye, Balıkesir, Burdur. Bunlar mavi renk. Son on ilimiz Siirt, Bitlis, Mardin, Muş, Diyarbakır, Batman, Şanlıurfa kırmızı renkte, Bayburt, Ağrı, Bingöl turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta elli.